Ee, öncelikle iki takımı da tebrik ediyorum. Kendi oyuncularımı da kötü başlamamıza rağmen maçın içinde çok inişli çıkışlı bugün bir e, performans gösterdik ama bu maç bizim için e, iyi bir rakibe ol, karşı olduğu için çok değerli olduğunu düşünüyorum kazandığımız galibiyetin. E, oyuncularım maçın içinde gerçekten zaman zaman çok e, potansiyellerin üzerine çıktılar bu maçı kazanabilmek adına. E, zaman zaman da bize yakışmayacak her zamanki gibi hatalar yaptık ama ben oyuncuların gelişiminden ve maçın içindeki performansından genelinde memnunum. E, Amacımız da zaten bu yıl için her geçen gün maçta bir adım daha ileri gitmek istiyoruz. Oyunculardaki bu gelişimi gerçekten çok önemsiyoruz. Kazandığımız maçlar kadar maçı kazanırken oyuncuların göstermiş oldukları performans da bizi fazlasıyla mutlu ediyor. Bundan sonra kalan altı maçımızda bu niyetle oynayacağız. Kaski'de Avrupa'daki maçlarında başarılar diliyorum.
Evet, tebrikler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.